Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi çok güzel karşınızdayım. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Biliyorsunuz arkadaşlar bugün yirmi üç Nisan e, ve Çocuk Bayramı, Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. E, her tüm çocukların, benim gibi küçük çocuk olanların, herkesin e, yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun. Ben de e, küçük bir YouTuber olarak, çocuk bir YouTuber olarak e, tabii ki bayramımı kutluyorum. Yani aslında herkesin bayramı bu arkadaşlar. Yani çocuk olmak için illa yaşınızın çocuk yaşta olması gerekmez. E, kendi ruhunuz çocuksa, yani kendinizi çocuk hissediyorsanız ya da e, ne bileyim yani kendinizi çocuk gibi eğlenceli, e, e, enerjik hissediyorsanız zaten çocuksunuz demektir. Yaş hiç fark etmez bunun için. Yaş on da olsa, otuz da olsa, elli de olsa, altmış da olsa, hatta yetmiş de olsa sizin ruhunuz çocuksa siz de çocuksunuzdur. E, tüm çocuk hissedenlerin ve cidden çocuk olanların, benim gibi e, çocuk olanların e, yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun. Yaşasın. Çok mutluyum arkadaşlar cidden bugün bizim bayramımız. Mutluyum mutluyum dediğim gibi bütün çocuk hissedenleri, kendini çocuk hissedenlerin de bayramı. Atamız bize yirmi üç Nisan'ı e, armağan etti çocuklara. Öncelikle atamızı saygıyla anıyoruz. Saygıyla, minnetle anıyoruz. Ve arkadaşlar sonra da bayramımızı coşkuyla kutluyoruz. yirmi üç Nisan kutlu olsun. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Bakın üstünde de Atatürk'ün tişörtü var atamızın. Sevinin çocuklar, övünün büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Yaşasın. Çok mutluyum arkadaşlar. Mutluyum mutluyum. Bugün bizim bayramımız. Dediğim gibi yaş hiç fark etmez. Kendini çocuk hissedenlerin ve çocukların bayramı bugün yirmi üç Nisan. Bunu da montaj değil bu arada. Bunu çok güzel bir şekilde sandalyeye sabitledim. O yüzden çok güzel bir şekilde duruyor burada arkadaşlar. Şöyle. Şöyle tutayım, hatta bunu da kapak fotoğrafı yaparım. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar, şu bayrağı düzelteyim, kapak fotoğrafı yaparım. Bir saniye. Evet arkadaşlar, ben ekran fotoğrafları aldım bayrağı böyle düzgün yere getirerek dediğim gibi atamıza öncelikle teşekkür ediyoruz bu bayramı bize e, armağan ettiği için çocuklara ve benim gibi küçük küçük çocuklara ve çok mutlu bir şekilde coşkuyla bayramımızı kutluyoruz. Ben de zaten odamı falan süsledim. Odamda bayağı süsler var. On, onları da bir sonraki yirmi üç Nisan videosunda göstereyim arkadaşlar. İki tane yirmi üç Nisan özel video çekeceğim. Ee, herkesin dediğim gibi yirmi üç Nisan ve kendini çocuk hisseden ve zaten herkes çocuktur yani. Ee, herkesin yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu mutlu olsun. Yaşasın arkadaşlar. Odamı falan süsledim. Bütün odamda yirmi üç Nisan yazıları var dört beş tane duvarlarımda. Ee, ve arkadaşlar şiir de yazacağım yirmi üç Nisan özel, böyle coşkuyla bitirmiş olacağız çocuk bayramımızı. Bugün bayram. Gerçekten bayram. Gerçekten bayram. Yes. Yaşasın. Bugün çocuk bayramı. Yaşasın. Yaşasın yirmi üç Nisan. İşte yirmi üç Nisan. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay. yirmi üç Nisan ve Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu mutlu olsun. Yaşasın. Ben de çok mutluyum bir küçük çocuk olarak. Yes. yirmi üç Nisan kutlu olsun.